Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda 2022 KPSS başvurusu nasıl yapılır adım adım görüntülü anlatım şeklinde sizlere aktarmış olacağım. Bunun dışında tabii önemli bir süreçten bahsediyoruz. 2022 puanı oldukça önemlidir. P3 puan ile sizler birçok atamaya başvuruda bulunabileceksiniz. O yüzden 2022 KPSS'ye lütfen iyi çalışmanızı öneriyorum arkadaşlar. Bunun dışında sizlere bırakacağım link üzerinden adım adım sizler de beni takip ederek başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. ÖSYM aday işlemleri sistemi üzerinden veya E-Devlet aracıyla başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Lütfen diğer tüm süreçlerden, atamalardan ve ilanlardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri aktif hale getirmeyi ihmal etmeyiniz. Görmüş olduğunuz üzere 2022 KPSS lisans sürecine sizler tıkladığınız takdirde başvuru sürecine başlamış olacaksınız. Daha sonraki süreçte her bir oturum için 115 TL olduğunu görmekteyiz. Bu genel yetenek, genel kültür, eğitim bilimleri ve alan sınavı için ayrı ayrı ücretler ödenecektir. Toplamda 345 TL civarında bir para ödemeniz gerektiğini vurgulamak istiyorum. Başvuru yap sekmesine tıklayarak başvuru sürecine başlamış olacaksınız. TC'nizi ve şifrenizi yazarak sizlerin karşısına çıkan başvuru sürecindekiler ve KPSS lisans sekmesine tıklayarak yine sizler adım adım görüntülemiş olacaksınız. Kimlik bilginizi, adres iletişim, eğitim, sınava ilişkin bilgiler, şehit gazi yakınlığı, oturum seçimi, sağlık durumu ve ön izleme yaparak kaydet butonuna tıklayarak başvuru sürecinizi bitirmiş olacaksınız. Tabi burada kimlik bilgisinde veya adreste, eğitimde çok fazla bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Bu esnada sizlerin sorun yaşayacağı husus sınava ilişkin bilgilerdir. Örneğin şu an sizler Adana'dasınız ama ikametgah adresiniz Mardin'de gözüküyor. Sizler sınavınızı Adana'ya taşımak için adres ve iletişim bilginizi Mardin olarak değiştirmiş veya Adana olarak değiştirmiş olmanız gerekiyor. Yani nerede sınava girecekseniz adres ve iletişiminizi o şekilde ayarlamış olmanız gerekiyor. Bilginiz olsun, herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Daha sonraki süreçte oturum seçiminde eğitim bilimlerine girmeyecekseniz bunu işaretlemenize gerek yok. Ama eğitim bilimlerine girecekseniz yine aynı şekilde işaretlemiş olmanız gerektiğini vurgulamak istiyorum. Yine 115 TL ayrı ayrı ödenmiş olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. En sonda size başvurunuzu kontrol ettikten sonra kaydetmiş olacaksınız. Başvurunuzu tamamlamış olacaksınız. Bilginiz olsun arkadaşlar. Evet, bunların dışında HES kodu veya farklı bir bilgi yoktur. Farklı bir bilgi olduğu takdirde yine sizlere bilgisini aktarmış olacağım. Lütfen bildirimleri aktif hale getirerek tüm süreçten haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.